Şut. Uy.
Sen yokken de iki kere olmadı. Ver.
Ben de şut çekeyim sonra markette.
Vay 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 vay.
Ay.
Ömer.
Şükür ben bir gol attım.
Kimdi? Bende. Bir şey deneyebilir miyim? Hemen kalede. Çabuk çabuk deneyim.
Kanka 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 kanka. İbrahim İbrahim İbrahim.
Oldu.
İki gol atarsan ilk golümü sayabilir miyim?
Tamam.
Yeah.
Ama parantez içindeyse merak etme. Şu kale.
Hadi.
Ananı.
İki gol atmam için son iki tane kaldı ve onları hepsini atmam lazım. Abi iyi vurdun.
Evet, bayağı iyiydi. İbrahim. Şey, bir tane atarsan ikinci golüm sayılsın sadece. Ya da üçüncü müydü neydi?
İkinci.
Ha evet, ikinci sayılsın sadece.
İbrahim. Senden sonra bir tane atabilir miyim?
Tamam.
Zaten sende oluyor Ömer.
Ananı. Bayağı iyi şuttu.
Oğlum yine bu oldu. Yemin ederim. Yine çekebilir miyim?
Tamam, çek.
Sen yine çekebilir miyim? Yine çekebilir miyim? Yine çekebilir miyim?
Yine çekebilir miyim diyor. Çeksin. İbrahim iyi şuttuysa iyi kurtarıştı.
İkisi de iyi.
Ömer ben Muslera değilim. Muslera Muslera.
Yeter lan yeter.
Erman direkt.
Bunu atarsan ikinciyi sayacağım.
Aman.
Ben uzaktan hep crossbar oluyor.
Crossbar. Arkadaşlar normalde crossbar hayatta yapamayız. Arkadaşlar crossbar yapın deseniz yapamayız ama bilmiyorum, şutlarda yapıyoruz bir şekilde. <laughs> Direğe de atamayız atın deseniz ama atıyoruz. Ne kadar isabetli şutlarımız var. Arkadaşlar en azından dışarı atmıyoruz yani, küfür etmeyin bize.
Yine atacağım.
Kim sıra?
Oh, abi. Ha.
Arkadaşlar Ömer öldü.
Sen vur. Sonra Ömer vursun. Sonra Abdül. Sonra sen.
Ömer öldü. Ömer gidiyor. Ömer'in bacağı kırıldı.
Aa.
Ömer de vursun gitsin işte. O zaman abi sonra gidelim mi?
Bu arada <clears throat> söyleyeyim. <clears throat> Benim şurada çok acıyor
Yeter lan yeter.
ve <clears throat> ayağım kırıldı bu arada. Söyleyeyim.
Gol. Tamam gol.
Tamam. Ben görmedim valla, ben bilmem.
Aa! Bacağım çok acıyor.
Bir daha ya yemin ederim ayağım. Tamam.
I am not a king, I am not a... Ne diyorum ben? I am not a king, I am not a god. I am Efe. I am Chris.
Sıra.
Cristiano Ronaldo diyecektim de bok gibi vurdu.
Evet sen alsana, ben çok yoruldum.
Bir şutum daha da vardı. Doğru çekeyim.
<clears throat> Sıra kim?
Ah.
Gol atarsam böyle sevinç yapacağım. Bir de bisiklet düşüyorum. <laughs> Ya bak kesin düşer şimdi he. Bak bunu unutmayın, bunu bir yere yazın.
Ha.
Düşer dedim düşecek. Çünkü benim öyle bir özelliğim var. Bu arada altın geçiyorum. Yani tövbe onu sadece Allah yapabilir. Geleceği görme özelliğim var galiba benim. Dün de oldu. 90'a atar dedim. 90'a girdi. Attı o çocuk. Crossbar atarım dedim.
Bir de tam cuk diye.
Crossbar'a attım.
Tam cuk diye attı adam ya.
Kesin düşer ha bu şimdi. <laughs> Uğursuzluk getiriyor ha benim geleceği görme.
Lan düşmez de bari, bisikletimin ne suçu vardı?
Oğlum o değil de benim ne suçum vardı? Benim götüme girecek bisiklet amına. Evet.
Ayaksız.
Evet Haaland. Haaland Ronaldo'ya asist yapıyor. İkisi nasıl takımda oynuyor? Ben de bilmiyorum.
Lan takımını satan etek giysin. Haaland etek giy.
He harbi o video gördüm. Bir tane adam var. Yani sehpada şey diyor. Haaland, Haaland. Ondan sonra Manchester United baba diyor ki oğlum ne yapıyorsun sen? Sen kırmızı şeytansın diyor. Vallahi artık City'liyim diyor. O da takımı satan etek giysin diyor. O da etek giysin. İyi vurdum. Pas oldu.
Yine mi direk oldu?
Aha.
<laughs>
Ömer sen vurma bence. Ya da sen şimdiden vur çünkü sen vuramayacaksın bence. Ömer vur vur. İşte Ömer vuruyor çünkü yani Ömer bence vuramayacak artık. Yemin ediyorum canım atıyor ya. Canım biraz daha da atsa yere düşecek lan canım. Bu çok can çekiyorsun.
Ömer. Sen artık iyi vuruyor. Artık bizim attığımız yerden atacaksın.
Oha İso.
Oğlum çocuk gol atıyor, ben ne yapayım?
O anca 12 sene sonra olur.
İso sen biraz abartmadın mı? Oradan daha biz zor atıyoruz. Gerizekalı mısın çocuğum sen?
12 sene sonra 18 yaşında da neyse.
Tamam oradan at oradan. Artık ben buradan mı diyeyim?
Hep oradan. Dene.
Artık hep oradan atacaksın. Evet. Aha.
Oradan atacaksa iki şut çeksin çocuk bari.
Buraya atsaydım. Abi
Ya atamadım ama.
ben Cristiano Ronaldo'yum. Dikkat edin, ben crossbar yapmam. Ben Ronaldo.
Crossbar. Yok kaleci. En azından crossbar değil.
Yine vurabilir miyim? Hadi artık gol atayım, bıktım ya.
Abi.
Oyun benim gol atmam için ayarlanmış resmen. İşte yuvarla direkt, ben direkt şut çektim artık. Tamam. Sıkıldım artık.
Kötü yuvarlarsan ne olacak?
Artık çünkü abanıyorum öyle ben. Pardon. Dur. Ben sana pas atayım. Ben direkt kaleye koşarım.
Dur.
Evet, şeytan modum açılıyor.
Ben de arayayım mı?
Ömer hemen. Ömer ver bana ver.
4.
Dokun. At ileri vur. Ya yeter! Hızlı!
Niye?
Markete gideceğiz yani. Artık boğazım dayanamıyor. Boğaz sanki çölde 10 tur attım ya. Bu ne? Sanki Sahra çölüne gittim de 10 tur attım şöyle ya.
Arkadaşlar Yusuf Prime açıyor.
Ah şekil! Atın!
Gol!
Bisiklet atın!
Düşmesin.
Bak bu vallahi bilerek olmadı. Ah kolum. İyisin.
İyi misin?
Ben ne dedim size, geleceği görüyorum.
Galiba biz sen iyisin de bisiklet iyi değil.
Yo lan ben kötüyüm. Götüme girdi lan koltuk. Koltuğun şurası götüme girdi. Bir de bakıyor şerefsiz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Siz de